Ah Karagöz, ah Hacivat, ah Hacivat, tepene de bir nişan, ah Hacivat.
Ah Karagöz, ah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz.
Karagöz, yanımda olsan ah Karagöz. Ah Hacivat, ah Hacivat, tepene de bir nişan.
otuz dokuz değil, okus pokus. Okus pokus. Bir de otuz öyle olmaz. Biraz o, biraz dur tamam. Biraz bir kırk dokuz oldu. Olsun. Biraz sulu, biraz. Bravo. Ve gördünüz. Ben bir şey yaptım mı? Sen yaptın. Al bakalım bugün anısına.
Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Să ne cunoaștem, hai, veniți, în bună pace să trăim. Să ne iubim, să fim iubiți, că lumea nu o să o moștenim.
Kıymetli öğretmenimize dersinden zaman ayırdı ve bizlere konser vermek için bu akşam bizimleydi. Çok teşekkür ediyoruz. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim.
Teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, bildiğiniz gibi Yunus Emre'nin e, vefatının yedi yüzüncü yılı münasebetiyle Türkiye'de Yunus Emre Yılı ilan edildi. Ee, bu yılda e, gerçekleştirilen etkinliklere Yunus Emre'ye atfediyoruz. Ee, Selam Olsun etkinliği e, düzenlendi. Etkinliğin sekizincisi e, Köstence'de e, düzenleniyor. E, şimdiye kadar e, Karadağ, e, Saraybosna, Kuzey Makedonya ve Macaristan, e, Macaristan'da etkinlikler düzenlendi ve sıra en sonunda Köstence'ye geldi. E, Yunus'un e, selamını e, tüm dünyaya, Balkanlardan başlayarak e, iletiyoruz.